Yürü be Kiklop, yürü. Hadi hadi neredeyse. Ah! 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 Bu da ne? Medic. Dur dur, daha devamı var. Hasta uyanmış ama iskeleti yokmuş. Ve doktordan bir daha haber alınmamış. <laughs> Ah neyse. İşte tıp lisansımı böyle kaybettim. <laughs> Arşimet. Hayır. Orası çok pis. Kuş işte. <laughs> Şimdi çoğu kalp bu gerilime dayanamaz. Ama senin kalbin dayanacağını kesinlikle. O ses de neydi? İyileşmenin sesi arkadaşım. Ah mükemmel. Öldür beni daha sonra. Nerede kalmıştım? Ah işte başlıyoruz. Hadi. Hadi. Ah iyi görünüyor. Çok güzel oldu. Bu işlem sırasında ayık olmalı mıyım? Ah <laughs> pek sayılmaz. Ama madem ki ayıksın, şu göğüs kafesini biraz açık tutabilir misin? Galiba. Ah bebek gibi davranma. Kaburga kemikleri yeniden çıkar. Hayır çıkmaz. Şimdi ne olacak? Şimdi mi? <laughs> Gidip biraz tıp çalışalım. Medic. İşte bu. İşte bu. Doktor, işe yarayacağına emin misin? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Evet.
Ben kurşun geçirmezim. İyi görünüyor. Çok güzel oldu. Hey, teşekkürler doktor. Ah adamım. Bunun ne kadar acıttığına inanamazsınız. Arşimet.